Herkese hello, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mükemmel bir tarifle geldik. Ocağın başında olduğumuza göre tarif yapacağız zaten. Ama bu tarif nasıl desem efsu bir şey. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev yapımı simit yapıyoruz. Şimdi malzemelerimizi size sayalım. Kaşar, siz ev peyniri de kullanabilirsiniz. Kaşar da kullanabilirsiniz. Milföy hamurumuz, susamımız ve pekmez, ama bu pekmezi suyla karıştırdık arkadaşlar. Bıçağımız, ama kesinlikle çok çok dikkat edin. Ben annemden izin alarak yapıyorum. Ya da anneniz izin vermiyorsa ailenize yaptırmanızı size talep ediyorum. Ve oklavamız var. Burada eşya koysaydım o kadar güzel olurdu. Şimdi evet arkadaşlar başlayalım. Milföy hamurumuzu alalım buradan. Bakın yine uyarı yapıyorum. Çok kesinlikle çok çok dikkat edin. Şimdi ortadan ikiye böyle ilk önce keselim. Ondan sonra da buradan tam keselim. Tutalım biraz. Hı. Şöyle güzel bir şekilde kesemedim galiba tam. Hı. Evet, böyle bir tanesini alın. Şimdi oklavayla bunu açacağız. Şöyle tam ortaya koyalım. Çok da açmanıza gerek yok arkadaşlar. Şöyle hafif. Hı. Okey tor. Şimdi içine peynir koyacağız. Ben çok da peynir sevmiyorum. Böyle aralıklı yapacağız. Siz derseniz çok dip dibe de yapabilirsiniz. Şöyle koyalım. Şimdi bunu çok sıkı bir şekilde kapatmamız lazım. Milföy olduğu için her an, herhangi bir zaman, herhangi bir zamanda açılma ihtimali çok çok yüksek. Şöyle güzel sıkı sıkı kapatalım. Şöyle bir şekilde. Hı. Şimdi arkadaşlar bunu böyle tam simit gibi durması için böyle çeviriyoruz. Hı. Bunu da böyle yuvarlak yapıyoruz. Ve bu iki tarafı da birleştiriyoruz böyle. Hı. Çok tatlı duruyor. Şimdi pekmez ve suyla karıştırıyoruz. Yani pekmezli suyla. Şöyle güzel bir şekilde bandıralım. Hı. Şimdi susam, böyle güzelce susam içinde yüzdürelim. Çok güzel yakışıyor bunun çünkü susam. Böyle bir şekilde. Evet. Size şöyle bir göstereyim. Mükemmel. Şimdi yağlı kağıdımızın üzerine koyuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, menajerim fırına koydu. yüz elli derecede pişirdik. Arkadaşlar size bu uy- uyarı yapacağım. Bu şu anlık yine pişmemiş gibi gözüküyor. Bakın sadece yanları pişmiş gibi gözüküyor. Ama arkadaşlar milföy hamuru çok da böyle fazla pişen bir şey değil. Yani ne kadar yapsanız da bir tarafı yine bir beyaz kalıyor. Mükemmel bir şey oldu. Çıtırına bakar mısınız? Hem yumuşak hem de çıtır. Mükemmel bir şey oldu. Böyle bakın, yani dakikada gidip bakın, şu yine altı pişmiş, bak yine bir tarafları pişmemiş. Böyle gidin bakın, şey olabilir mesela, böyle açmadan bakabilirsiniz. Bakarsınız böyle, aa pişmemiş de bekleyin dersiniz, altını yakabilirsiniz. Yani öveceğim bunu çünkü övülecek bir şey yani. Efsane ya. Evet neyse, fazla övdüm. Fazla da övülecek bir şey değil diyecektim ama öyle bir şey. <laughs> Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, sizleri çok seviyorum. Bay bay.